Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 14 Ekim 2020 günlerden çarşamba. Bugün sizinle Konda araştırmadan Bekir Ağırdır'ın yapmış olduğu ve niyeyse yer yerinden oynayan açıklamayı konuşacağız. Neydi o? Bekir Ağırdır ne dedi? AKP toplumu 100 kişi sayın, 10 kişisi oy vermedi. 1 Kasım'da AKP kalan 90'ın 45'inin oyunu almıştı. Bizim yaptığımız ölçümlemelerde bu 45'in yarı yarıya kaybedildiğini gördük. Yani 45 kişiden 22 kişi artık AKP'ye oy vermiyor dedi. Bu ne demek? AKP %50'lerden 25'lere düştü demek. AKP'den bahsediyor. Tabii bunu söylerken kararsızlar dağılmadan söylüyor. Zaten bizim önceki araştırmalarımızda da 27 ile 31 arasında kararsızlar dağılmadan gözüküyordu biliyorsunuz. O yüzden aslında çok çok ciddi bir böyle sansasyon yaratacak bir söylem değil aslına bakarsanız. Ama asıl bence gözden kaçan ve asıl dikkat edilmesi gereken Bekir Ağırdır'ın söylemleri içerisinde orada çok hızlı söyleyip geçtiği için bence sormadılar. Aa öyle mi diye. Bence en önemli konu orada Bekir Ağırdır'ın söylediği gri alana geçenlerin, yani kararsız tarafa yahut oy vermeyeceğim diyen tarafa geçenlerin AKP'ye geri döneceğine dair en ufak bir emarede yok dedi. Asıl önemli olan söylem bu. Biz araştırmalarımızda biliyorsunuz kararsızları orantısal olarak dağıtıyoruz. Yani AKP'den gelmiş kararsızların da AKP'nin oy oranı neyse o kadarını tekrar AKP'ye biz kendimiz göndermiş oluyoruz. Ama Bekir Ağırdır'ın söylediği bunun böyle olmayacağı yönünde. Bizim araştırmalarımızda da benzer emareler var. Mesela yarın paylaşacağımız araştırmamız yerel seçim araştırması. Türkiye genelini temsil etmiyor yarınki büyük şehirlerde, 30 büyük şehirde ve ona bağlı ilçelerde SMS online yöntemiyle yapıyorsunuz. Biliyorsunuz geleneksel hale getirdik artık bunu. Katıl üyelerimiz de bu akşam paylaşmış olacağız inşallah. Bu gece katıl üyelerine e-mail göndermiş olacağız. Siz de hem yerel seçim anketimizi bugün hem de ayın 27'sinde genel seçim anketimizin e-bültenine sahip olmak için katıla yahut eğer katıl butonunu göremiyorsanız katıl linkine, açıklamalardaki katıl linkine tıklayarak katıl üyesi olabilirsiniz. E-bültenleri size avrasyaraştırma@gmail.com'dan göndeririz. Eğer katıl abonesiyim diye oraya bir mail atarsanız. Bu ufak reklamı da araya sıkıştırdıktan <laughs> sonra konuya geri dönelim.
Arkadaşlar, anketlerimizde geçtiğimiz yerel seçimlerden önce başlamak kaydıyla ciddi bir düşüş görüyorduk AKP oylarında. Bu düşüş geçen yerel seçimlerde şaşıracaksınız ama Berat Albayrak sayesinde çok hissedilmedi. Çok görülemedi. Nasıl mı? Niye Berat Albayrak sayesinde öyle mi dediğinizi duyuyorum. Evet, Berat Albayrak AKP'nin 31 Mart 2019 seçimlerinde yerle bir olmasını engelledi. İstanbul, Ankara, Adana, Antalya, Mersin buralar kaybedildi ama Samsun, gerçi aday fazlalığından zaten kazandılar ama mesela Trabzon gibi şehirlerin de kaybedilmesini Berat Albayrak engelledi. Yahut MHP ile yarışılan şehirlerin kaybedilmesini Berat Albayrak engelledi. Nasıl mı yaptı? Popülist işlerle. Ne yapıldı? O günlerin gündemini hatırlayın. En önemli gündem maddesi neydi? Sebze, meyve fiyatları, gıda fiyatları bir, elektrik faturası iki. Çünkü aşırı abartılı bir zam gelmişti. Ne yaptı Berat Albayrak? 80 liraya kadar olan elektrik faturalarını devlet üstlenecek dedi ve üstlendi. Sonrasında tanzim satışları getirdi ve tamamen kendi kemik kitlesine hitap eden popülist uygulamalar yaptı. O uygulamalar döndü geldi, bugünkü seçimi kaybettirecek ayrı mesele. Ama o günkü seçimi kazandırdı. Daha doğrusu o günkü seçimi daha fazla, daha büyük kaybetmeyi engelledi. O sürdürülebilir yoksulluk kafesine alınmış AKP'nin temel tabanını, kemik tabanını gene AKP'nin içerisinde tutmayı başardı Berat Albayrak. Artık başarabilir mi? Artık çok zor gözüküyor. İşte Türkiye'nin en itibarlı araştırma şirketlerinden bir tanesidir KONDA. Siyasal alanda da son derece itibarlıdır. Bekir Ağırdır da benim de açıkçası diğer bildiğimiz birkaç medya figürüne göre araştırmacı olarak çok çok daha üst noktada gördüğüm birisidir. Gerçi Bekir Ağırdır ve Konda'nın da sanki bir yerel seçimlerden önce de, yani 31 Mart'tan önce reis hiç kaybetmez algısına kapıldığına bazen inanırdım ama en azından yerel seçimlerde başarılı tahminler yaptılar. İstanbul konusunda özellikle. Gerçi bizim kadar başarılı değillerdi ama ilk seçimde sonuçta KONDA. Herkesin itibar ettiği ve gerçekten anket yaptık diyorsa yaptığından, hani yanılıp yanılmayacağından olmasa bile yaptığından hiç kimsenin şüphesi olmayan dürüst bir anket şirketi KONDA.
Konda'nın da açıklamalarından anlıyoruz ki hükümet gidiyor. Gitti gidiyor var ya, gitti gidiyor. Gitti gidiyor. Çünkü artık kararsızlar demek ki o kadar da kararsız değiller. Bir kere onlar hükümete oy verip vermeme konusunda eskisine nazaran çok kararlı gözüküyorlar. Yani o konuyu geçmişler. Buraya oy vermeyeceğiz ama nereye verecekleri konusunda kararsızlar. Bekir Ağırdır'ın laf arasında söylediği aslında bu. Biz ilk defa bu ayki anketimizde, yani ayın 22'sinde başlayıp 27'sinde bitireceğimiz ankette, genel seçim anketinde hem soru setini hem soru setini tuzak sorularla kararsızları dağıtmayı amaçlıyoruz. Hedefliyoruz daha doğrusu. Soru setini ona göre ayarlayacağız. Hem de hangi iki parti arasında kararsızsınız diye insanlara soracağız. Ona göre de ayrı bir dağılım vereceğiz. Orantısal dağılımların haricinde. Sevgili dostlar, bakıyorsunuz elektrik faturasına son aylarda gelen zamlara %5 bir geliyor, %7 bir geliyor. İnsanlar diyorlar ki artık insanların hükümete tekrar gitmeyecek olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Biz soruyoruz insanlara. Diyoruz ki hükümete güveniyor musunuz? Kararsızım diyenlerin içerisinde geçen ayki anketimizde hükümete güveniyorum diyenler %20 bile değildi. Güvenmediği bir yere neden oy versin tekrar? Tekrar oy vermeyecek kararsızlar belli ki. En azından tamamı gidip tekrar AKP'ye dönmeyecek. Son Cumhurbaşkanlığı seçiminde takip edenler bilirler. Şöyle bir tahminde bulunmuştum. Demiştim ki Muharrem İnce 30-31 aralığında oy alacak. Tayyip Erdoğan 47-48 gözüküyor. Fakat bizim hiçbir şekilde tespit edemediğimiz, cevap alamadığımız %6'lık bir karanlık kitle var. Gri alan değil, karanlık kitle. Yaptığımız incelemelere göre bu kitlenin lokasyonu AKP'ye %65'in üzerinde oy çıkan bölgeler. Yani bu kitlenin AKP'li olup hangi partiye oy vermeyeceğini söylemeyen kitle olma ihtimali var demiştik. İşte şimdi biz bu karanlık kitleyi bulamıyoruz. Başka anketlerimizde, geçtiğimiz yıllarda yaptığımız anketlerde oy kullanmayacağım diyenleri %13, 14, 15 bulurken diğer anketlere de bakıyorum. Metropol'ün anketine bakıyorum, Mak'ın anketine bakıyorum, bizim anketlere bakıyorum. Oy kullanmayacağım diyen 3,5 ile 5,5 arasında değişiyor.
Yani bu bile isteye oy kullanmayacağım anlamında. Ama geçmişte bu en kötü 9-10'larda çıkıyordu. Seçim günü denk getiremediği için oy kullanmayanlarla birlikte oy kullanmayanların oranı Türkiye'de 13 ile 19 arasında hep değişti geçtiğimiz seçimlerde. Ama bile isteye oy kullanmayan, yani oy kullanmama bir politik tercih olarak yansıtanların oranı artık 3-3,5'a düştü. Geçtiğimiz İstanbul yerel seçimi de bunun en iyi göstergesi oldu. O geçtiğimiz seçimlerde oy kullanmayanların hangi partiye oy verdiğini, normalde oy kullansa vereceğini bize İstanbul seçimleri çok iyi anlatıyor. Nasıl anlatıyor? 31 Mart İstanbul seçimlerinde oy kullanmayan seçmenlerin tamamına yakınının, ki bu yaklaşık %4, %4-4,5 arasında değişiyor. İkinci seçimde Ekrem İmamoğlu'na oy verdiğini gördük. Bunu nereden anlıyoruz? Beşiktaş gibi, Kadıköy gibi oy kullanma oranı %80'lerden 90'lara gelmiş yerlerde CHP'nin oy oranı, Ekrem İmamoğlu'nun oy oranı bir önceki seçimde 87 ise, atıyorum, tamamen sallıyorum rakamları, şimdi gelmiş 91'e. Aynı şekilde 31 Mart seçimlerinde 14 ilçede CHP kazanırken Haziran seçimlerinde 21 ya da 22 ilçede CHP kazanıyor. Bu nasıl oluyor? CHP'nin 3, 4, 5 puan farkla, 1 puan farkla kaybettiği ilçelerde aslında umutsuzluktan dolayı kaybedildiğini görüyoruz. Neydi bu umutsuzluk? 1. CHP bu seçimleri kazanamaz. 2. Kazanacak olsa bile sandıkları koruyamaz. 3. Sandıkları korursa da seçimi satar. Şimdi bu 3 tane düşünce tarzı nereden gelişti? 1. Sandıkları koruyamaz, referandum. Referandumla muhalefetin sandıkları koruyamayacağı fikri muhalefet seçmenlerinin bir kısmının seçimi boykot etmesine sebep oldu o tarihten sonra. 2. Seçimi sandıkları korusa bile korkar geri çekilirler yahut seçimi satarlar. Bu da Muharrem İnce'nin 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir anda ortadan kaybolmasıyla birlikte başladı.
O yüzden toplumda gelişen bu umutsuzluk geçtiğimiz yerel seçimlerde CHP'nin, yani muhalefetin aslında alabileceği potansiyel oydan 4-4,5 puan kadar eksik oy aldığını gösteriyor. Bu seçmen 24 Haziran seçimi. 24 Haziran seçiminden sonra yaptığımız tüm anketlerde sandığa geleceğini söylüyor. Bu bir. AKP'ye oy vereceğini söyleyemeyen seçmen sayısı azalıyor. Çünkü bundan ürken seçmen artık zaten nereye oy vereceğini söyleyebiliyor. Çünkü kutuplaşma eskisine göre çok daha büyük. Yani sevgili dostlar, bugüne kadar bizim kendi yaptığımız anketler, piyasada güvenilir anketler, bugünkü KONDA Bekir Ağırdır'ın açıklamaları, hepsini üst üste koyarsak AKP'nin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanlığını, Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemiyle bu hükümet sistemini kazanıp tekrar sürdürme ihtimali gözükmüyor. O zaman ne yapabilir? İşte bam teli burası. Zurnanın zırt dediği yer burası. Erdoğan ne yapabilir? Erdoğan muhalefetin yapmadığı bir şeyi yapabilir. Muhalefetin çok istediği ama yapmadığı bir şeyi yapabilir. Nedir biliyor musunuz? Parlamenter sistem. Erdoğan imzalı bir parlamenter sistem. Ben bunu yapılacak ilk seçimlerden önce açıkçası bekliyorum. Normal şartlarda muhalefetin, yani anketler önümüzde, muhalefetin yaptırdığı anketleri de biliyoruz. İnsanların 3'te 2'si artık parlamenter sistemi tercih ettiğini söylüyor. Geçtiğimiz referandumda evet oyu verenlerin 3'te 1'inden fazlasının pişman olduğunu biliyoruz anketlerde. O zaman muhalefetin ne yapması lazım? İyileştirilmiş yeni parlamenter sistem önerisini bir an önce muhalefet partileri aynı masanın, aynı salonun içerisinde tartışıp dört başı mamur bir şekilde bu bizim parlamenter sistem önerimiz, anayasa önerimiz, şu takvimle hayata geçirmeyi planlıyoruz diye topluma açıklaması lazım. Yoksa tıpkı referandumdan sonra, referandumdan önce dokunulmazlıklar konusunda olduğu gibi AKP'nin teklifine evet veya hayır demek zorunda kalınabilir. Ne olmuştu o dokunulmazlıklarda? CHP demişti ki dokunulmazlıklar tamamen kaldırılmalı. AKP de demişti ki hayır öyle değil, böyle kaldıralım.
Yani sadece muhalefete dokunacak şekilde kaldıralım. CHP buna hayır deyince de dedi ki ben seni HDP'yi korumakla suçlarım. HDP'yi tırnak içerisinde eşittir PKK'yı korumakla suçlarım. Kemal Kılıçdaroğlu da dedi ki bunlar bizi HDP ile bir tutmaya çalışıyorlar. O yüzden evet diyeceğiz. Benim muhalefete muhalefet yaptığım son yıllardaki tek dönemdir bu. Ben o zaman dedim ki yahu niye? Niye biz Erdoğan'ın teklifine evet ya da hayır demek zorunda kalıyoruz? Dokunulmazlıklar meselesi aylardır konuşuluyor. CHP neden kendi teklifini hazırlayıp meclise kanun teklifi olarak vermiyor? Çok basit. Seni buna evet veya hayır demeye zorluyorsa, evet deyince de hayır deyince de zarar göreceksen çok basit bir şekilde yaparsın kendi önerini. Dersin ki benim önerim bu. Madem dokunulmazlıkları kaldırmak istiyorsun, benim önerime evet veya hayır de. Sen benim önerime evet demiyorsan ben de seninkine demiyorum dersin. Bitti gitti. O dönemde en büyük temel eleştirim buydu. Şimdi aynı eleştiriyi yapıyorum. Muhalefet bir an önce anayasa önerisini, iyileştirilmiş yeni parlamenter sistem önerisini toplanıp konuşup bir metne bağlayıp topluma sunmazsa muhtemelen ilk seçimde Erdoğan tıpkı başkanlık sistemi denen bu ucube sistemi getirdiği gibi adı parlamenter sistem olan yeni bir ucube sistem getirecek ve bunu halkın oyuna sunacak. Oradan da %60-70 oranında bir destek bulacağı kesin. Çünkü madem parlamenter sistem istiyorsunuz alın size parlamenter sistem diyecek. Muhalefet bunu savunamaz. Buna hayır kampanyasını savunamaz. O zaman Erdoğan'ın her dediğine hayır diyor pozisyonuna düşer. Çünkü seçmen, her seçmen bizim kadar, siyasetçiler kadar reel politiği, reel siyaseti bilmek zorunda ve takip etmek zorunda değil. Ve bu kadar da bilmiyorlar. O yüzden Erdoğan'a bu fırsatı vermemek için muhalefetin bir an önce toplanması lazım. Peki Erdoğan nasıl bir parlamenter sistem getirir? Erdoğan şöyle bir parlamenter sistem getirir. Bugünkü sistemin neredeyse aynısı. Berat Albayrak Ekonomi Bakanı yerine AKP Genel Başkanı ve Başbakan olarak gözükür. Anladınız mı? Başbakan aday olarak gözükür en azından. Ve o parlamenter sistemde Erdoğan yani AKP en azından yeniden iktidarın ortağı pozisyonunda devam eder. Erdoğan için mantıklı da bir formüldür bu. Çünkü kızgın demiri soğutmak isteyecektir. İktidarı bir gün illa bırakacaksa Kendisine karşı bu kadar çok kutuplaşma ve muhalefette bu kadar çok, bu kadar keskin bir nefret varken bırakmak yerine parlamenter sistem, işte biraz soğutalım, aradan 3 yıl geçsin, 5 yıl geçsin, sonra bırakalım. Kimse de bizden geçmişin hesabını sormak zorunda hissetmesin kendisini. Böyle bir nefret, böyle bir kutuplaşma olmasın ister. O yüzden muhalefetin Erdoğan'ın önerdiği parlamenter sisteme evet ya da hayır demek zorunda kalmadan önce kendi parlamenter sistemi önerisini yapması şart sevgili dostlar. Yoksa Erdoğan Konda'nın %25'ini de görüyor. Avrasya'nın yaptığı anketi de görüyor. ORC'nin yaptığı anketleri de görüyor. Genar'ın yaptığı anketleri de görüyor. MAK'ın yaptığı anketleri de görüyor. Metropol'ün yaptığı anketleri de görüyor. Ve durumunu hepimizden daha iyi biliyor. Ve buna yönelik mutlaka tedbirler arıyor. Önemli olan muhalefetin erken tepki vermesi. Muhalefetin siyaset alanını genişletmesi. Erdoğan'ın daralttığı siyaset alanını muhalefet genişletmeli. Temel olarak Erdoğan'ın tek bir hedefi var. %50 artı 1'e ulaşamıyorsam diğerlerinin de birlik halinde %50 artı 1'e ulaşmasını engellemeliyim. Bunu da iki şekilde yapabilir. Bir, toplumsal muhalefeti HDP, İYİ Parti, CHP ayrışmasına götürerek, yani önce HDP ve İYİ Parti diye ayırmak, sonra CHP'yi Kemalistler ve liberal sol diye ikiye ayırmak AKP'nin en temel stratejisi. Bunlar olmazsa parlamenter sistem getirip ittifakları tamamen bozup herkesi birbirine rakip yapmayı mutlaka deneyecektir. Sevgili dostlar, bu akşam inşallah saat 12'den sonra, gece 12'den sonra, belki daha öncesi de olabilir. Gece 12'den sonra katıl abonelerimize yerel yönetimler anketimizi mail atmaya başlayacağız. Siz de henüz katıl abonesi değilseniz, katıl tuşunu görüyorsanız katıl tuşuna tıklayarak, görmüyorsanız iOS kullanıcısıysanız açıklamalar kısmındaki katıl linkine tıklayarak Avrasya Araştırma'nın e-bültenlerine abone olabilirsiniz. E-bülten abonelerimize her ayın 15'inde yerel seçim, her ayın 27'sinde genel seçim anketlerimizin tüm metnini, yani tüm raporu, medya özetinden bahsetmiyorum, tüm raporu gönderiyoruz. Katıl üyesiyseniz avrasyaraştırma@gmail.com'a katıl üyesiyim diye bir mail atmanız yeterli. avrasyaraştırma@gmail.com.
Bu akşam Halk TV'de Şirin Payzın'ın konuğu olacağım. O yüzden akşam eğer gündüz yayın çekmemiş olursam, yeni bir yayın çekmeye fırsat bulamazsam akşam yayınımız olmayabilir. O halde yarın görüşürüz. Belki de bir fırsat yaratırım ve akşam yayınımızı çekerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.